Meleksi ağzınla çağırırdın beni, düş ağacının altında uyuklayanı da. Sen ey zamanı koşut bilen, ey dallarda raks eden gece kedisi. Uzun gülleri vardı ağzının, garipsi dişlerin ve yüzünle dönmüştün gök katlarında pembe kin dolu bir rüzgara. Mars parlıyor hüzünle kuzeyin soğuk sınırında ve beyaz külünde denizin. O da yoksa gökyüzü ıssızlığı başlıyor ve ölüyor bütün ulu varlıklar. Susuyor evren yeşil bir gövdenin altında. Gelecekteki tatlar ve hazlar için susuyor. Hey Mars, buz yüklü melek gökyüzünde bir ekin atı bekliyor. Ürün atı. Ölü taşlar gezegenine git. Taşların dans ettiği beldelere git. Rüzgarı al da git. Meleksi yüzünü al da git.